Arkadaşlar selam. Hoş geldiniz kanalıma. İyisinizdir. Ben bugün bomba gibiyim. İnşallah daha iyi olacağım. Bugün yine omuz antrenmanım var. İyi bir çalışma yapacağım. İnşallah beğenirsiniz ya. Vallahi bu aralar çalışıyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz, duruyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok bu abi. <laughs> Gezmiyorum da bu aralar, hep spora verdim. Adadım kendimi arkadaşlar kendime. Hoy diyorum kendi kendime. <laughs> Evet, bugün bu aralar her gün çalışıyorum. Siz de çalışın. İnşallah çalışırsınız. Gayet iyi olur. Valla dışarıda da hep aynı şeyleri yaptığımız için geziyoruz, tozuyoruz, yiyoruz, içiyoruz, sıçıyoruz diyeyim hadi. <laughs> Onun için yapacak bir şey yok artık. Hep rutine bağladık. Her gün aynı muhabbet, dejavu gibi yaşıyoruz her gün aynı günü. Onun için de çalışmak şart. Bence çalışın. İyi olun, sağlıklı olun, mutlu olun. Sorunsuz olun. En güzeli o. Kafanız rahat eder. Hadi antrenmana başlayalım. Omuz antrenmanı sadece bugün. Arkadaşlar shoulder press ile başladık. Makinede. Üçüncü setim bu. 4 çarpı 8 10 yapıyorum. 4 10 çıkarmaya çalışıyorum, 10 çıkarmaya her sette. Off. Evet. 3. Üçüncü set 10 yaptım. Bir set daha kaldı arkadaşlar. Bunu biraz daha ağırlaştıracağım. Belki 8 çıkabilir. Ağırlığa göre bakacağız. Arkadaşlar ağırlığı İnşallah 10 çıkartırım. Oh. Evet. İyiyim demiştim arkadaşlar. Çıktı. <laughs> 4 çarpı 10 arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci setteyim. Omuz lateral yapıyorum. 3 çarpı 12 15. Çıktığı kadar yapıyorum. 12 de olabilir, 15 de olabiliyor. Haydi bakalım.
Oh. 15 çıktı diyelim. Biraz zorlama oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Daha iyi oluyor. Sonuncu sete giriyorum arkadaşlar. Bla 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 bla. Üçüncü setin, evet, üçüncü sete giriyorum. Doğru. 12 veya 15. 3 set 12 15 kaç yaparsınız? Bu 12 çıktı. Allah bereket versin deriz gideriz. <laughs> Çıktığı kadar. Zorlamaya gerek yok. Yeteri kadar zorluyorum zaten. Aynen böyle devam. Press. Üçüncü setteyim. Zorlandım bunda ya. Hadi bakayım. Üçüncü sete girelim. Niye zorlandım bu kadar burada? Evet. Evet. Nabız tavan yaptı ya. Arkadaşlar. Bayağı bir zorlandım bunda. Çok dik yaptım bunu. Direkt omuza vurunca zorladı be. Yapacak bir şey yok. Zorlanmak iyidir. Arkadaşlar. Cable front raise. Düz barla yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz bunu. Hep halatla yapıyordum. Genellikle halatla yapıyorum ama bugün ön omuzlara daha güzel vursun diye bunu yapacağım. Oh.
Oh. Oh. Oh. 3-12 arkadaşlar. İkinci set dedim. Bir set daha kaldı. Yapıştıralım. Omuzlar güzel. Son sete giriyorum. Front raise cable'da. Hadi düz barı alıyoruz. Unutmayın gençler. Not alın bunları. Hadi bakalım. Oh. Oh. Oy. Evet, evet, evet. Bu da bitmiştir. Şimdi deltleri çalıştıracağız. Oh. On. Yes. Evet arkadaşlar, delpect. Omuzun arkasını çalıştırıyoruz biliyorsunuz artık bu hareketleri. Söylememe gerek yok ya. Kafanıza göre takılın. <laughs> Onun için yapacak bir şey yok. Yapıştırın gitsin arkadaşlar. İyi olmak istiyorsak daha çok çalışacağız. Yapacak başka bir şey yok beyler. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar 3. setteyim. Sonuncusu bu. Delpac'in. Hadi bakalım bunu da yapalım. Ondan sonra bugün sadece omuz çalışıyorum. İyi. Oh. Om. Sağlık. Üçüncü seti de bitirdim arkadaşlar. Delpac'in bitti. Şimdi bir iki karın hareketi çalıştıracağım. Ondan sonra antrenmanı bitireceğim. Karın hareketi yapmam lazım biraz. Eritmem lazım göbeği. Daha çok çalışmak lazım. Hadi.